Sana bir şey diyeyim mi? Aşk için evlenmek kusursuz bir hata kardeşim. Kusursuz bir hata.
Aşk mı? Kadınlar aşktan ne anlar ki oğlum? Ha? Bak Pelin'e bir arkamı döndüm, ne oldu? Gitti lokantacıya kaydı kafası. Bu işi medeniyet değil, şiddet çözer, şiddet. Anladın mı? Ben o herifi var ya.
Tolga. Heh, bak yanlış anlama abi ama sana bir şey söyleyeceğim. Pelin de biraz bu işin gönüllüsü. Yani böyle ortada zorlama falan bir şey yok.
Bilip bilmeden konuşma moruk. Ben o günü hatırlıyorum. Çok bunalmıştım, çıktım dışarı. Bir baktım o herif karşımda. O düğünü terk etmemin sebebinin yarısı bu herif.
<laughs> Hadi lan oradan. Utanmasan adamı suçlayacaksın be.
Öyle tabii oğlum. Bildiğin safım ben işte. Bildiğin saf aptal aşık. Ben de karşımda beni anlayan bir herif var zannediyorum.
Bana da olurdu eskiden. Ama ben böyle zamanlarda hep kendimden daha kötü durumdaki insanları düşünürdüm. Mesela bu gece burada olup da hayatının geri kalanında nefes alamayacak tek bir insan var.
Kimmiş o ya?
Bu düğünün damadı. <laughs> Yani o adam bile, o şanssız adam bile o evlendiği kadınla nefes alabileceğini düşünüyorsa... sen, ben, dünyadaki bütün insanlar haline şükretmeli bence.
Meğersem hepsi tezgahmış. Planlamış hepsini.
Hasta, hasta konuşma oğlum. Peki Pelin'e söyledin mi sen bunu?
Etkiler mi sence? Ha?
Manyak mısın oğlum sen? Çok önemli bir bilgi bu. Fark eder tabii. Bence konuş.
Yok. Sen haklıydın Zübeyir. Ben öfkeme mağlup oldum. Boca ettim lafları kızın üstüne. Kolay mı ya? Anası babası boşanıyor çocuğun.
Vallahi ben anlamam o işlerden başkanım. Yani bizim sülalede öyle boşanma falan yok. Ama filmlerde izliyorum böyle boşanan aileler çocuklarını alıyorlar. İşte psikoloğa götürüyorlar. Orada alıştıra alıştıra söylüyorlar.
Ben kızımın psikolojisini düzeltmesini bilirim. Gelsin o Adanaları, bak nasıl geliyor kendine. <laughs>
Aha gelen var.
Kim geliyorsa kaynanası seviyormuş.
Ben bakarım baba.
Merhaba. Ee, tadına bakmadan çıktın. Boğazımdan geçmedi.
Bana böyle şeyler deme ama. Ya bilmediğim tatlı değil ki, niye zahmet ettin? Ee, gir diyeceğim ama babam...
Aa yok, rahatsız etmeyeyim. Ee, şey için geldim ben. Bugün olanlar için.
Özür dilerim.
Ya özür dileyecek bir şey yok ki.
Ya <laughs> en azından benden duymanı isterdim. Ceyda'dan değil.
Ya şey, orada da söylediğim gibi yani benim için o kadar önemli değil. Bence sen de fazla şey yapma, düşünme.
Pelin yapma. Bu konu hakkında ne düşündüğümü gayet iyi biliyorsun. Ben sadece insanların içinde üzülmesini istemedim. En kısa zamanda bu işin asla olmayacağını ona söyleyeceğim. Yani tek istediğim onu kırmadan, dökmeden bu sorunu halletmekti. Hepsi bu.
O mavi gözlü cadıya bile bu kadar iyisin ya. Sen ne güzel bir adamsın.
Bir şey söylemeyecek misin?
Ya e, yani bence Ceyda'ya o kadar önyargılı davranma. Yani sonuçta bir kötülüğünü görmedin değil mi? Yani zor zamanlarında yanındaydı. Yani bir daha düşün istersen.
Kızım kim gelmiş? Alsana içeri böyle kapı.
Ee, rahatsız ettim ben. Size iyi akşamlar. Ben artık gideyim.
Bu geliyor mu böyle olur olmaz saatlerde? Olmaz. Tek başına yaşayan kızın evine gelinmez öyle. Ben buna daha sert de görünürdüm ama sana dua etsin.
Başkanım, bunları soğutmadan.
Heh. Oh. Adana getir oradan Adana.
Ya onlar az solist en son ya.
Mis gibi memleket koktu ha.
Ee.
Hadi bakalım. O lokantacı mı geldi gene?
Yok baba değildir. Ben bakıyorum hemen.
Bak oysa kızarım ama artık.
Bak çok önemli bir konu olmasaydı gerçekten gelmezdim.
Tolga gerçekten seninle konuşacak halde değilim lütfen.
Ama düğünü neden terk ettiğimi açıklayacağım sana.
Tolga seninle konuşmak istemiyorum anlıyor musun?
Ama duyunca şok olacaksın.
Uf, Tolga babam evde.
İnanacağımı mı sandın sen buna? Ha? Bak şimdi beni iyi dinle tamam mı? Düğünü terk ettim tamam kabul ediyorum. Ama o lokantacı denen Sinan var ya, o şef bozuntusu çakma şef. O fişekledi beni.
Bir günde de insanın başına sürekli kötü bir şey gelecek değil ya. <laughs> Biraz da gülelim değil mi?
Bak gerçeği söylüyorum diyorum sana. Düğün gecesi çok bunalmıştım. Attım kendimi dışarı. Bir baktım karşımda bu herif. Bana dünyanın en şanssız erkeğinin bu düğünün damadı olduğunu söyledi. Bir de acayip şeylerin beni beklediğinden falan bahsetti. Ben de ne yapayım gittim.
Peki Tolga, sen bu kadar iradesiz bir adam mısın da tanımadığın birinin bir şey söylemesiyle beni düğünde terk ediyorsun?
Tamam haklısın. Suçsuzum demiyorum ben. Ama bak bu herifin gözü hala senin üstünde. Belki baştan beri tezgahladı bunları, planladı diyorum sana ya.
Tolga Allah aşkına git ya. Saçmalama Allah aşkına git ya.
Benim kızım kim geldi?
Gerçekten burada mıymış ya?
Camgöz. Senin ne işin var burada?
Babacığım bana sadece bir şey soracakmış. Şimdi gidiyordu.
Hı hı. Rıza Bey, ben rahatsızlık verdim, kusura bakmayın. Pelin'le aramızda ufak bir mesele vardı da onu konuşuyorduk.
Senin hiçbir işin yok artık burada. Sen Pelin'in hiçbir şeysi değilsin. Bir daha görmeyeceğim seni. Senin ne işin var ya gecenin bu saatte genç bir kızın kapısında?
Haklısınız. Ben bir şeysi değilim Pelin'in artık. Rahatsızlık verdim, tekrardan özür dilerim. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi bakayım. Çok mu üzüldün sen inci tanem annenle baban ayrılıyor diye?
Siz boşanmazsınız ki.
Yok. Bitti bu iş. Ben kesin kararlıyım.
Baba şu yaşıma kadar dört beş tanesine şahit oldum. Hep döndünüz.
Öyleyse niye o kadar üzüldün ağladın?
Genel. Yani ağlayasım varmış demek ki biriktirmişsem.
Ah be kızım. Buyurun işte. Her şeyi var ama bir tanecik kızcağızımın yüzünü güldüremiyor. Yazıklar olsun sana Rıza.
Ya baba deme öyle, ne alakası var seninle?
Öyle. Kızım sen de git döndür kebapları. Kuruttun nimeti.
He, tamam ya bunlar tamam.
Geldi yine o cam göz.
Ya baba değildir, gelmez o bir daha.
Gelir o dangalak o çocuğum, döner dolaşır yine gelir. Ne istediğini bilmiyor ki o.
Zübeyir sen tut babamı.
Başkanım sakin olun yani şimdi kebabı da yedin, tansiyonun da zirve yaptı. He? Ya ama...
Ya bırak ulan bırak. Aa.
Yavrum,
Anne yine neler yapmışsın?
bir konuşabilir miyiz seninle?
Yok ya gerçekten ikimiz şu an konuşmasak çok daha iyi olacak. Benim hiç halim yok.
Ama ben bu sefer bu Tolga'nın...
Ya başkanım kurban olayım bak Allah'ın adını verdim ya.
Ha, buyurun. Hayırlı bir adam olsa bu saatte gelmez zaten.
Ben sizle bir konuşmak istiyordum. Lütfen müsaade edin yani.
Yoruldum anne. Gerçekten yoruldum. Sana öfkelenemeyecek kadar yoruldum ben.
Ya ben bir tek sebeple oynadım o oyunu Rıza.
Ama yaptıklarının tek bir sonucu olmadı. Hepimizi tarumar ettin. Bitirdin bizi be. Bak bu kız aylardır üzgün. Ve şu anda sana en ihtiyacı olan zamanda seni görmek bile istemiyor.
Böyle olsun istemezdim ama.
Yapma ya. Nasıl olacaktı peki? O kadar yalan, o kadar dolanla ne olacaktı?
Rıza bir konuşmama müsaade et lütfen.
Ya, ya başkanım, başkanım ya affetmek büyüklüktür bak. Yengem de demek ki hatasını anlamış, buralara kadar gelmiş. Yani bir de onu düşün. Kolay mı böyle yüzünü eğip gelmek?
Sen karışma Boncuk. Hadi hayırlı geceler. Ben söyleyeceğimi söyledim. Geri kalan avukatımla konuşursun.
Şiir sır gibidir. Gireceği gönlü sen değil, o bilir. Portakal çiçeği. Serin kış bahçelerinde yeşile bırakırken kendini, gülümsüyordun ya oradan bana. Kokun sarıyor odamı. Olmazsa yaşayamam dediğim o kokun, koklamaya doyamadığım portakal çiçeğimsin. Ömrümsün. Gözlerinin kuytusunda yaşamak istiyorum. Kelebek ömrü kadar bile olsa yaşamak. Çimene konmuş çiğ taneleri gibi kırılgan ellerini tutmak. Ama hiç bırakmamacasına tutmak. Koklamaya doyamadığım portakal çiçeğimsin. Ömrümsün.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.